Haydi çocuklar camiye, Kur'an'ı öğrenmeye. Haydi çocuklar camiye, İslam'ı öğrenmeye. Haydi çocuklar camiye, dinimizi öğrenmeye. Selamun aleyküm kıymetli gençler, kıymetli çocuklar, kıymetli veliler. Bir yaz Kur'an kursunda Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Yine sizlerle birlikte olacağız. Hepinizi camimize bekliyoruz. İnşallah Kur'an eğitimi, temel dini bilgiler eğitimi sadece okumak, okutturmak değil, uygulamalı bir şekilde sizlere camilerimizde, Kur'an kurslarımızda erkek hocalarımız olsun, bayan hocalarımız olsun verilecektir. Hepinizi camimize, kurslarımıza bekliyoruz. Sabahleyin tertemiz bir elbiseyle saçlarınızı tarayarak, kokularınızı sürerek yakışıklı, tığ gibi bir İslam genci, İslam çocuğu olarak camimize geliyorsunuz ve derslerinizi alıyorsunuz. Kıymetli veliler, sizler de lütfen hocalarımızla diyalog halinde olun. Çocuklarınızı sorun, soruşturun. Çocuk hocalarımızla arkadaş olun. Hocalarımızla muhabbet edin. Arada bir çocuklarımıza sizler de hediyeler sunun ki sizin evlatlarınız sizi örnek alsın. Bilinçaltına bunlar yerleşsin. Evet, değerli izleyenler, değerli veliler, değerli çocuklar, değerli gençler, hepinizi Yaz Kur'an kurslarımıza bekliyoruz. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Kalın sağlıcakla. Haydi çocuklar camiye.